Dilan, ne oldu, iyi misin?
Dün geceki kadının kimliğini tespit edebildiniz mi?
Canım gel bakayım sen. Gel bir gel. Gel sen bir otur şuraya. Canım benim, sakin ol. Tamam. Çocuklar bakıyorlar. Henüz üzerinden kimlik çıkmadı.
E ne olacak peki?
Her zaman ne yapıyorsak onu yapacağız Dilan. Neden soruyorsun?
Zehra Güler Yüz.
Ne? O da kim?
Evren, soru sorma bana. Şu an önemli olan kızın kimliğini tespit etmek değil mi?
Evet de Dilan.
Tamam. O zaman git. Tespit ettir, baktır, tamam mı? Araştır. Zehra Güler Yüz diye biri kayıp ihbarında bulunmuş mu?
İyi de kim bu kız?
Komşumuz. Zehra teyzenin yıllar önce kızı kayboldu. Sevgi Güler Yüz.